Merhaba arkadaşlar. Bugün size Windows yedi, sekiz, sekiz nokta bir'de nasıl format atılacağını, bir C D veya U S B vasıtasıyla nasıl format atılacağını göstereceğiz daha kolay şekilde. Şimdi yavaş yavaş slaytlarımıza başlayınca siz de yavaş yavaş bilgi almaya başlayacaksınız bu konu hakkında. Bugün sizlere Windows tabanlı işletim sistemlerini format atacağız. Günümüzde en sık bilinmesi gereken bir konu. Her an bilgisayarımızda bir format atılabilir, hard diskimiz bozulmuş veya bad sektör olmuş olabilir veya mavi ekran hatası vardır diye bunlar en sık sorunlardan bir tanesi hard disk için. Şimdi size kendi bilgisayarımıza format atarken resimlerini çektim ve size bir kolay bir şekilde nasıl format atılacağını göstereceğim, göstererek elimden geldiğince. Ben kendi bilgisayarım ve programlarım için Windows sekiz Pro altmış dört bit'e attım. Fotoğrafları açıklamamı dikkatlice okursanız siz de kendi gönül rahatlığıyla evinizde rahatlıkla format atabilecek düzeye gelmiş olmanız lazım. Şimdi format atılacağını adım adım yavaş yavaş bakacağız. Ama ilk önce hangi içerisinde hangi sürümlerini atmanızı şeyi bir sonraki şey slaytımızda göreceğiz. Şimdi eğer Windows yedi atıyorsanız tavsiyem Ultimate ve Profesyonel altmış dört bit atın, yoksa otuz iki bit atın. Eğer Windows sekiz atıyorsanız Profesyonel ve Enterprise altmış dört bit atınız, yoksa otuz iki bit atınız. Eğer Windows sekiz atıyorsanız Pro ve Enterprise sürümü atınız, altmış dört bit atınız, yoksa otuz iki bit atınız. Şimdi altmış dört bit nedir? otuz iki bit nedir? Kısaca bundan bilgi verecek olursak RAM adresleme yeteneği denir. Kullanacağımız programlar için altmış dört bit kullanmanız ve tam performansla kullanırsınız ama otuz iki bit olursa tam performansla kullanamazsınız Windows işletim sistemini. Tavsiyem şudur ki Windows altmış dört bit kullanın mutlaka işletim sistemlerinde. Çünkü programlar altmış dört bit dayalı oluyor genellikle, bazı otuz iki bit oluyor ama altmış dört bit kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi not düşmüşüz oraya bir tane. Hangi işletim sistemi kullanacaksanız kullanın. Programlar ve kullandığınız örneğin Wi-Fi adaptör, klavye gibi donanımları mutlaka hangi işletim destek, desteklediğini mutlaka bir kağıda yazın. Sonra hangi işletim sistemi destekliyorsa maksimum onu atınız. Şimdi yavaş yavaş bilgisayarımızın format aşamalarına geliyoruz. Şimdi BIOS nedir? BIOS ayarları nereden yapılır? BIOS bilgisayarımızın ayarlarını kaydettiği yerdir. Mesela biz bir format C D'sinden C D'si oluşturduk veya format U S B'si oluşturduk. Şimdi biz bunu U S B D'de ayarlayacağız ilk önce BIOS'ta. Ve C D ROM'umuz varsa C D ROM'dan format atacağız. Bunu hard disklerde de olabiliyor ama taşınabilir hard disklerde onu bilmiyorum tam olarak. Onu da bir sonraki videomuzda öğrenirsem inşallah size elimden geldiğince onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz bu BIOS'a girdik. İçine ayarladık bunları. F iki, F sekiz, F on iki diye delete tuşuna bastık. Girdik BIOS'umuza bu U S B H D D'yi ayarladık veya C D ROM'umuzu ayarladık. Sonra delete tuşuna bastık. Y, Y tuşuna bastık. F on kaydetti artık ayarlarımızı. Bilgisayarımız baştan başlıyor. Sonra formumuzu yeniden başlıyor. Artık bilgilerimizi yavaş yavaş almaya başlıyor C D veya U S B vasıtasıyla.
Ama şunu da bir söyleyeyim, burada BIOS'tan açılmışken konumuz. Burada bazı BIOS'a değişiklik gösterebilirler. Bu F iki, F sekiz, F on iki tuşlar birçok şeylerde geçerli ama bazı tuşlarda var yani. Bilemiyorum şimdi BIOS'a değişiklik gösterirler. Şimdi bir C R otuz iki vardı böyle bozuk para şeklindedir. üç volt. üç volt bu BIOS pili, pildir. Eğer bu BIOS pili yenilenmezse işte BIOS saati çalışmaz. İşte BIOS ayarları kaydedilmez gibi sorunlar da olabilir. Hazır burada anlatmışken ben bu konuda kısaca bir anlattım. Duracell G P D markalarını öneririm çünkü maksimum seviye onlardan alırsınız. Ayrıca işte avometre aracılığıyla ölçebilirsiniz kaç volt olduğuna dair. Şimdi adım adım format atmaya başlayacağız. Şimdi örnek bir BIOS görüntüsü var burada. Ben bilgisayarımdaki BIOS'u çektim size. BIOS etkenlik gösterebilir. Advanced BIOS Features'e tıkladım. Ondan sonra zaten görüyorsunuz fotoğrafta. Bir sonraki fotoğrafta da ben bunu ayarladım. Ben bunu en son format attığım için hard disk yerine buraya U S B H D olacak. Eğer C D ROM yapıyorsak C D ROM olacak mutlaka. Şimdi bir sonraki örneğimize de geldiğimizde burada hard diskimize hangi marka? Ben de S S D dijital bir terabayt üç buçuk inç Blue var. Hala güncel satışı mevcuttur. Ve burada da benim D V D writer'ım var. İşte ben hangi şeyimi mesela I D change sıfır master bunu bağlamışım. Change bir slave'da bunu bağlamışım. D V D'mi bağlamışım. Şimdi bunlar benim bilgisayarımdan çekilen bir görüntüler. Şimdi kısaca anlatmak gerekirse birinci fotoğrafta Edit geçmiş BIOS seçeneğine tıklayıp ikinci fotoğrafa C D atacaksa C D, U S B'de ise U S B ile ayarlanmış olması lazım. Üçüncü fotoğrafta ise hard disk, D V D gibi şeyler nasıl takıldığını görürsünüz. Adım adım formata gidiyoruz. Şimdi ben işletim sistemini dedim ki daha önce Windows sekiz format atacağım için Windows sekizi seçtim. Siz artık kendiniz hangi programları kullanacaksanız mutlaka ona göre seçeceksiniz. Mesela Windows sekiz olur, sekiz nokta bir olur, yedi olur. Ve hatta günümüzde artık Windows on mevcuttur. Şimdi Windows sekiz formatı gördük. Yükleniyor bilgisayarımıza yavaş yavaş. Şimdi geldik yüklenecek değil Türkçe. Biz Türkiye'de yaşadığımız için. Bana saati buna dokunmuyor. Türk, Türkçe. Buraya Q yaparsak Q klavyeyi bağlar. F klavye yaparsak F klavyeye basıp ileri tuşuna devam ediyoruz şu an. Sonra geldik buraya, şimdi yükle var. Bilgisayarımızda onarım var. Mesela bizim bir bilgisayarımız sorun olabilir. Bazen D L L dosyaları silinebiliyor. Başka aklıma gelen. Bazen mavi ekran çakışmaları olabiliyor. İşte bazen bilgisayarımızı buradan biz onarırız. Bilgisayarımızı onarın tuşundan. Yani her şeyi format atmak bir çözüm değil bu konuyla ilgili. Bu konuyla ilgili ben başka bir video anlatacağım için bu kadar kesiyorum.
Sonra bir bakıyoruz Windows sekiz format atma, Windows sekiz Pro, Pro Media, Pro böyle Enterprise sürümleri vardı. Ben tam maksimum performans alayım diye Windows sekiz Pro altmış dört bit kurdum bilgisayarıma. Gördüğünüz gibi resimlerde de. Şimdi adım adım gidiyoruz Windows'a. Mesela lisans koşullarını kabul ettim. Küçük bir butona tıkladım. Gördüğünüz gibi ve ileri tuşuna bastım. Devam ediyorum. Şimdi en sık burada hata yapılan yerler birisi de budur. Genellikle birçok insanlar burada yanlış hard diskleri bölerler. Biz hard diski minimum şeyleri bölmemiz lazım. Çünkü ne kadar hard diski bölersek hard diskin çalışma şeyi o kadar azalır. Yani açıkça zorlanabilir. Mutlaka minimum tek olabilir ama tek olmasını tavsiye etmem. Çünkü eğer teknisyen sorumlusunun bir format atmasından veya kullanmış atıyorum MySQL, Microsoft, işte bunun gibi veri tabanlı programlarında bu tarz kaydedilen programlarda silinirse bu hiç iyi bir şey olmaz. Çünkü binlerce veriler gidebilir. Hatta yazışmalar mesela kamu kurumlarında işte Word, Excel bunlar masaüstünde olduğunu düşünsek, bunların bir silindiğini düşünsek bu hiç iyi bir şey olmaz. Ben diyorum ki mutlaka ikiye bölün C ve D diskinizi, mutlaka D diskinizi yedeklerini buraya atın mümkün olduğunca. Ayrıca taşıyan bir hard diskinize mutlaka verileri yedeğini alın. Çünkü C'nin her an formatlanma ihtiyacı olabilir. Programları buraya kurun C'yi. Ben, ben mesela bilgisayarda size anlatayım kısaca. Ben programları buraya kuruyorum. Yedekleri buraya alıyorum. Buraya aldığım için format atarken hiçbir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Ben size öneririm, tavsiyemdir. Şimdi geldi ekran. Artık bizim Windows sekiz format işletim sistemi yüklenmeye devam ediyor. Bu gördüğünüz yeşil şu yeşil tuşu, burası aşağıya kadar yeşil tuş olursa herhangi bir sıkıntı yok. İşletim sistemini atıyor. Sıkıntı yok o konuda. Şimdi kısaca anlatmak gerekirse ilk resimimizde U S B ve C D ön yükleme yapıyor. İşletim sistemi kurulacak şeyleri açıyor. İkincisinde hangi de klavye F ise F, Q ise Q ile devam ediyoruz. Daha sonra üçüncü resimde şimdi yükle butona tıklayıp devam ediyoruz. Dördüncü resimde hangi işletim sistemi atıyorsak ilk anahtar içine bunu yüklersiniz. İçine sözleşme kutu bölgesine devam ediyoruz. Sonra altıncı resimimizde hard disk bölümü işlem ikiye tekrar bölebilirsiniz, onu ayarlayabilirsiniz. yedinci resimde işletim sistemi yüklemeye başladığını görüyoruz. Şimdi kurulum başlıyor. Artık bizim bir işletim sistemimiz var. İşte yükledi bilgisayara, sonra tekrar geriden açıyor. Kurulum başlıyor. İşte masaüstü şeyleri yüklemeye başlıyor. Sonra bizim işletim sistemimiz atıldı. Biz mesela nasıl atacağız? Mesela işletim sistemi yükledik. Mesela driverları nasıl tanıtacağız? Veya benim bilgisayarım takılı olan cihazı nasıl tanıtacağız daha doğrusu.
Dolayısıyla ben bir sonraki videoda örnek uygulama şeklinde yapacağım için şimdi bu kadar yetiniyorum bu konuyla. Orada rahatlıkla görebileceğiniz bir tane programda bahsedeceğim. Artık kağıda yazmıyoruz öyle driver yok, bu driver şuraya yüklenecek, yok bu driver buraya yüklenecek. Artık hepsi entegre program içerisinde. Yani ister normal olarak ister online olarak yükleme şansına sahibiz bu konuyla ilgili. Bu kadar anlatacağım için bu kesiyorum konuyu. Bu şekilde bir işletim sistemini bilgisayara kurmuş oluyoruz. Daha sonraki videoda nasıl driver anlatacağım için şimdi kesiyorum. Ama şu notumuz çok önemli. Driver ve donanımları tanımadan hiçbir şey tam randımanlı çalışmaz. Mutlaka olmazsa olmazıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beni Facebook, Instagram ve Twitter'da takip edebilirsiniz. Videoda bana abone olup destek olabilirsiniz. Her bir sorunuz varsa Facebook'tan bana mesaj olarak atabilirsiniz. Elimden geldiğince en hızlı sürede cevap vereceğim sizlere. Ve teşekkür ederim. Bu unutmayın ki bunu bu videoyu izliyorsanız driver nasıl yükleneceğini bir sonraki videoda anlatacağım için ona bakmanızı öneririm bu konuyla ilgili.